Kim her namazdan sonra 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber ve bir kere de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir. Manası: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Onun hiçbir ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. Her şeye kudret yeten O'dur. Tehlilini söylerse, hata ve günahları denizlerin köpükleri kadar çok olsa da bağışlanır. Kim sabah namazından sonra diz çökmüş durumda hiçbir şey konuşmadan 10 kere. Okunuşu: La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdu yuhyi ve yumitu ve huve ala küllü şeyin kadir. Manası: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sadece Allah vardır. O tektir, onun ortağı yoktur. Saltanat ona aittir. Hamd ona mahsustur. Hayat verip öldüren de O'dur. Onun her şeye gücü yeter derse, kendisine 10 sevap yazılır, 10 günahı silinir, 10 derece yükseltilir. O gün boyunca her türlü kötülüklerden korunur, şeytandan korunur. Allah'a şirk koşmaz ise işleyeceği hiçbir günah ona zarar vermez, günahları silinmiş olur. Cabir'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim okunuşu Subhanallahil azim ve bihamdihi, manası büyükler büyüğü Allah'ı hamdiyle tesbih ederim derse kendisi için cennette bir hurma ağacı dikilir. Kim sabah namazından sonra 3 defa okunuşu Eûzübillâhis semî'il alîmi mineşşeytanirracim, manası tardedilmiş şeytandan işiten ve bilen Allah'a sığınırım deyip Haşr suresinin son 3 ayetini lev enzelna okursa Allahu Teala o kimse için 70.000 melek görevlendirir. Bu melekler akşama kadar o kişiye hayır duada bulunurlar. Akşam namazından sonra okursa yine sabaha kadar hayır dua ederler.
Bu arada vefat ederse şehit sevabı alır.